Şu var şimdi Türkiye'nin, burada senin yine fikrini merak ettiğim için soruyorum. Menfaatleri doğrultusunda hangi bloğa e, yakınlaşması gerektiğini düşünüyorsun uluslararası arenada veya ve ne olacağını, hani senin arzun, isteğin haricinde ne olacağını düşünüyorsun. Hani Avrupa Birliği, ABD falan tarafı mı biraz, işte bu transatlantik meselesi mi, yoksa daha Avrasyacı düşüncede olduğu gibi Rusya, Çin e, şeyine mi, bloğuna mı yakınlaşacağız? Mevcut çıkarımın ne? Hani seçim olur, iktidar değişir falan, o zaman bambaşka olabilir işler.
Ya biliyorsun Batı ve Doğu blokları eskisi gibi değil.
Hı hı, hı hı.
Mesela geçen Biden Çin'e boyun eğdi Tayvan konusunda.
Onu bilmiyorum. Ne dedi?
Çin'e resmen boyun eğdi. Tabii Tay- Tayvan'ın bağımsızlığını desteklemiyoruz kesinlikle dedi.
Devlet değildir mi dedi? Onu bilmiyordum.
Hani ve bizi bu tabii tabii bizi bu işlere sokmak isteyenlere de işte biliyoruz, biz bu işlere girmeyeceğiz. Biz Çin'in egemenliğini işte saygı duyuyoruz falan filan.
Hmm.
Inter Milan. Yani <laughs> demek istediğim nokta şu. Eskisi gibi bir şey yok yani. Güçlü bir Amerika ve karşısında işte karşısı güçlü bu arada <laughs> ama Amerika güçlü değil. Ve Çin'e aklını görüyoruz. Dolaylı olarak da mecbur bunlarla görüşeceksin, anlaşacaksın. Ama yaşam tarzı olarak Türkiye her zaman Batı'ya uyacaktır. Yani Batı daha bize hitap eden yaşam tarzından bahsediyorum ama devletsel olarak özellikle bu Suriye krizinde başlıca olmak üzere herkesle anlaşmak durumundasın mecburen. Yani öyle eskisi gibi işte Batı bloğu var, ben Batı bloğundayım, işte Doğu bloğunun düşmanıyım falan, böyle bir durum yok, söz konusu değil. Ama kendini salt bir yere dayandırmak da iyi bir yere varmıyor gördüğümüz gibi.
Tabii.
Yani Amerika Birleşik Devletleri ile Suriye'de yaptığımız politika da çıkmaza çıktı. Ruslarla birlikte yaptığımızda biliyorsun kanlı bir şekilde çıkmaza çıktı.
Evet. Yani şunu da diyorlar şimdi, yaşam tarzı olarak da biraz mevcut ekonomik durumda gitgide mevcut yaşam tarzının böyle Çin'deki halkın yaşam tarzına, Bangladeş'teki halkın yaşam tarzına dönebileceği, dolayısıyla işte Doğu bloğuna daha rahat entegre olunabileceği falan yorumları da yapılıyor.
Evet.
Ama yani ben de çok katılmıyorum.
Hayır, ben şöyle şey seçmeni de e, iktidar seçmeni de şu an sadece sabretmek temasıyla görüyor bunu. Yani onlar bile şu an memnun değiller ama sabredelim yani.
Geçecek diyorlar, evet.
Aynen bu mantıktalar yani. Onlar da çok iyi bu yaşam, süperiz falan böyle devam ediyor. Onlar da o kafada değil.
Evet.
Sadece hainlere karşı savunalım falan bu kafadalar. Dolaylı olarak da mümkün değil yani. Bu şekilde kabullenip de entegre bu böyle mümkün değil.
Bence de.
Er ya da geç patlar.
Evet.
Zaten İstanbul seçimlerinde biliyorsun patladı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani İstanbul seçimlerinde şey çoğu kişi unutur onu mesela veya konuşmaz. İmamoğlu İlk seçimde 80 bin fark vardı. İkinci seçimde 800 bin galiba.
Evet. Evet.
Sebebi ne? Sebebi gayet basit. Yani AKP'li insanların da ilk seçim reddedildikten sonra hop kardeşim ne oluyoruz yani? Demek ki yarın öbür gün bir meşru birini seçeceğimiz zaman iktidar olarak da e, sen sıkıntıya gireceksin.
Sen maraz mı çıkartacaksın?
Demek ki kardeşim bir dur bakayım deyip orada bir e, dehşet verici bir farkla şey bildirdi yani.
Evet.
Yüksek bir fark yani. Biz çok fazla da yoktu arada, değil mi? Yani yenilenen seçimde. Çok sürmedi galiba.
Şey
Buna rağmen ve yoğun propagandaya rağmen, yani bütün Türkiye'de propaganda yapılmadı, sadece o seçime konsantre olundu.
ha evet evet.
Buna rağmen böyle bir tepki verildi.
Evet. 30 binmiş bak ilkindeki fark.
Tabii ilki çok yakındı. Yani orada da protesto edenler yine İmamoğlu'na oy vermişlerdi.
Tabii.
Hani bu belediye seçimi ne olacak ki zaten protesto edelim. Genel seçime kadar toparlasınlar kendilerini. Bir ayar verelim falan demişlerdi.
Ama öbüründe 800 bine çıktı yani fark. Evet.
E çünkü niye? Hani der ki sen benim seçime saygı duymayacaksın demek. Yani protesto olsa bile benim seçime saygı duymuyorsun.
Evet. Yani o olacak şey değil. Efe'nin güzel bir sözü var. Hani odanın halini gördükten sonra ışığı kapatınca onu unutmazsın diye. Tam düzgün söyleyemedim ama yani bir kere gördüğünü ışıklar kapatıldığında unutmazsın diye. Türkiye'de de o işte Rusya'daki gibi, Çin'deki gibi bir yaşam tarzını devletsel anlamda veya şey anlamında, halkın devlete olan yaklaşımı anlamında ben kabul edeceğini zannetmiyorum kesinlikle bu saatten sonra.